Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere YouTube abone sayınızı nasıl kolay bir şekilde artırabilirsiniz? Yani abone hilesini göstereceğim arkadaşlar. Çok ucuz şekilde yapabiliyorsunuz. Öncelikle telefonda ya da bilgisayarda herhangi bir tarayıcıyı açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra U R L kısmına S M M panelci nokta com yazıyorsunuz ve karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Bu sayfa çıktıktan sonra buradan kaydol butonuna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada gerekli bilgileri yazıp tekrar kaydol'a tıklıyoruz. Ve sistem sizi otomatik olarak panele yönlendiriyor. Şimdi panel bu şekilde, ana sayfamız bu şekilde arkadaşlar. Burada biz e, YouTube abone atacağız. Bakın Instagram var, TikTok var, YouTube var, Twitch, Kick, Facebook, Telegram hepsi var. Ama bizim işimiz YouTube'da olduğu için YouTube abone paketini seçeceğiz. Bakın arkadaşlar, burası çok önemli. İki tane servis var. Kesinlikle bunu öneriyoruz. Bu da var. Burada on dört on beş lira, yani denemek isterseniz ata alabilirsiniz ama bunlar düşer arkadaşlar. Yani yarısı da düşebilir, tamamı da düşebilir, yüzde otuzu da düşebilir ama bunu kesinlikle önermiyoruz. Yani denemek isterseniz denersiniz. Bizim işimiz burayla. Burada bin adedi seksen dokuz lira. Bakın bunda düşüş yok arkadaşlar, kalıcıdır. Yani gerçekten hani e, YouTube kanalınızı büyütmek istiyorsanız bunu kullanın arkadaşlar. Sonra buraya geliyorsunuz, YouTube kanalınızın linkini yapıştırıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben üç yüz tane aboneye ihtiyacım var. yirmi altı lirayı ödüyorsunuz. Sipariş vere basıyorsunuz. Siparişlerim kısmından ya, e, siparişinizi kontrol ediyorsunuz. Bir sorun mu oldu? Destek taleplerinden destek açabiliyorsunuz. Açtıktan sonra yani orada siz konuşursunuz artık. Tabii yüklemeniz için, sipariş geçebilmeniz için bakiyeniz olması gerekiyor. Bakın bende kırk sekiz lira bakiye var. Siz de benim gibi bakiye yükleyebilirsiniz. Bakiye ekle kısmına tıklıyoruz. Kredi kartı ile ödemek isterseniz ya da havale ile ödemek isterseniz buraları seçebilirsiniz. Kredi kartı diyelim iki yüz yirmi lira para yatıracaksınız. Ödeme yapa tıklıyorsunuz. Sonra sizi yönlendiriyor. Orada ödemeyi yapıyorsunuz ve anında onaylanıyor. Bakın anında bakiyeniz geliyor. Ama derseniz ki ben kredi kartı bilgilerime girmek istemiyorum. Ödeme bildirimi yap diyorsunuz. Yani havaleyle ödeme yap diyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. yüz lira mı şey yapacaksınız? Öncelikle şu I B A N'a, şu isim soy ismine yüz lirayı yatırıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ben yüz lira yatırdım. Benim ismim soy isim şu. Ödeme bildirimi yap diyorsunuz ve kısa süre içerisinde bakiyeniz onaylanıyor. Sonra dediğimi yaparak YouTube abone satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. E, merak ettiğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.